Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ben 10 Ultimate Alien Cosmic Destruction'ın 3. bölümüyle karşınızdayım. Hemen devam edelim. Buradan geçemedik. Daha ilk başta. Bu sefer geçtik. Ve evet, rakibimiz Volcanus.
You again? Why do you have to keep following me around?
Right, like I have nothing better to do than follow you around.
Lucky I've got more important things to deal with than you. Except if you're in my way. So get lost!
İnsanızları kullanacağım ben. Direkt özel güçle vuralım. Savunmadayken nasıl vuruyor ya? Neyse, hemen vuralım biz de. Ve evet. Hemen bitiriyoruz işini. Hemen kenardaki DNA'ları alalım. Volcanus'la artık işimiz bitti. Artık karşımıza çıkmayacak oyunda. Hemen. Sonra bazı uzaylıları geliştireceğiz. Hangi uzaylıları geliştirelim? Yorumlara yazın. Hangilerini daha çok kullanalım? Ve hemen ilerlemeye devam edelim.
You fight evil, stop powerful bad guys, save the
Burada iki tane Eko Eko'ya lazım yani.
universe a couple times, but a door gets in your way?
Klonlanacağız. Hemen büyük korku yerine onu aldım. Teraspin'e dönüşeceğim. Teraspin ne kadar güçlü merak ediyorum. Ve köprü geldi. Köprüden de zaten Teraspin'le geçeceğiz. Ve evet, düştük. Ta nereye attı?
You fight evil, stop powerful bad guys, save the universe a couple times, but a door gets in your way?
Tamam, biliyoruz.
Hemen geçelim. Buraları ikinci defa oynuyorum. İlk kayıtta ses kaydında problem çıktı.
Build something like this. I mean, seriously.
Ondan buraları biliyorum yani. Ve evet, geçtik bu sefer. Sonunda diyorum. Yani iki kere takıldım. Ve askerler. Hemen teras pinle özel güç kullanalım bakalım. Vay, teras pin bayağı güçlüymüş özel güçleri de. Çok güzel vuruyor. Oo, çok iyi vuruyor. Ben sadece onun ileri attığını düşündüm. Güzel de vuruyor. Oradaki taşı şuraya taşıyacağız. Şuradan Eko Eko ile geçeceğiz. Hemen hızlıca geçelim. İnsanı zorla taşıyacağız. Önce kapıyı açalım.
If you can put some...
Oyunda en güçlü insana zor diye her taşıma işini insana zor yapıyor.
Humungousaur should be able to turn this crank.
Şurada bir tane kart var. Bonus DNA kartı, onu alalım. Çıktık hızlıca. İnsana zorla taşıyacağız onu. Sizce Ben 10'deki en güçlü uzaylı hangisi? Yorumlara yazın. Buradan teras filine geçmeliyiz. Askerler çıktı yine. Hemen. Oo, çok iyi vuruyor. Ama bence en güzeli o fırtına şeklindeki. Oo, bu da çok güzel. Bunu da çok sevdim. Bunu direkt normal bir şekilde öldürdük. Yine taşıyoruz burada.
Direkt oturdu yerine. Ve burada kaydetme yeri var. İleride merdivenler var. Çamur ateş olalım. Ve evet, burada kaydedelim. Ve biz de burada bitirelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.